Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen dizisi Üç Kız Kardeş'ten yepyeni muhteşem kamera arkası görüntüler getirdim. Herkesin severek ve beğenerek izlediği dizimiz salı akşamlarına damga vurmaya devam ediyor ve bu salıda 9. bölümüyle ekranlarda olacak. İşte sizler için tatlı kamera arkası paylaşmaya devam ediyoruz. Herkes bu dizinin tüm bölümlerini severek izliyor ve bunun için de reytingler yükseklerde arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.